Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Yapılan son açıklamada tarihte konular belli oldu. Özellikle öğrencilerimin en çok merak ettiği konu çağdaş dünya tarihi çıkacak mı çıkmayacak mı? Soğuk savaş dönemi çıkacak mı çıkmayacak mı diye birçok soru alıyordum zaten, yorum alıyordum. Şimdi sevgili arkadaşlarım, önce sorumlu olduğumuz konular hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Daha sonra ise çağdaş dünya tarihi hakkında sizlere gerekli açıklamayı yapacağım. Şimdi ilk konumuza baktığımızda tarih bilimine giriş, yani tarih ve zaman. Şöyle yapalım. Tarih ve zaman ne TYT'de ne AYT'de değişmedi. Zaten TYT konuları değişmedi. Orada hiçbir değişiklik yok. AYT üzerinden gidiyoruz. Tarih bilimine giriş. Tarih ve zaman, uygarlığın doğuşu ve ilk uygarlıklar, ilk Türk devletleri, İslam tarihi ve uygarlığı, Türk İslam devletleri, Avrupa tarihi, Beylikten devlete, Osmanlı, Dünya gücü Osmanlı, arayışlar yani 17. yüzyılda Osmanlı, 18. yüzyılda Osmanlı, 19. yüzyılda Osmanlı, Osmanlı kültürü ve uygarlığı. Şöyle 20. yüzyılda Osmanlı, artık inkılaba geldik. Milli mücadele, Atatürkçülük ve Türk İnkılabı, iki savaş arası dünya, iki küresel savaş arası dünya, İkinci Dünya Savaşı. Burada kalıyoruz. Sevgili arkadaşlarım, burada kalıyoruz. Birazdan gereken açıklamaları ben sizlere yapacağım zaten. Bu konulardan sorumlu muyuz değil miyiz diye. Bakın şöyle. Buraya kadar sorumluyuz. Şimdi şu konulara bir bakalım. Tarih ve zaman. Geçen sene bir soru gelmişti. Üzerinde sık sık duruyorum zaten. Tekrar da ediyorum sizler için. Uygarlığın doğuşu bir soru. İlk Türk devletleri önemli konulardan biridir. Hem TYT hem AYT. İslam tarihi ve uygarlığı bir soru. Türk İslam devletleri önemli bir konu. Avrupa tarihi, Ortaçağ Avrupa'sını vermiş burada bir soru. Beylikten devlete Osmanlı. Şimdi Osmanlı'yı bir ele alalım önce. Şöyle şöyle şöyle. Buranın tamamına ben yıldızı bırakıyorum zaten. Osmanlı tarihi bizim için önemlidir. Ona çalışacaksınız. Sizleri fazla tutmayacağım. Merak etmeyin. Çağdaş dünya tarihi hakkında biliyorum. Onu bekliyorsunuz. Şu konuları da es geçmememiz lazım sevgili arkadaşlarım. O yüzden şimdi 20. yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti ve dünya. Burada Trablusgarp, Balkan ve 1. Dünya Savaşı var. Onu göz önünde bulunduracağız. Milli mücadele, Atatürkçülük ve Türk İnkılabı en önemli diğer konulardandır. İki savaş arası dönemde Türkiye ve dünya bir soru çıktı geçen sene. İki küresel savaş arasında dünya soru çıkmadı. İkinci Dünya Savaşı'nda soru gelmedi. Şimdi yapılan son açıklamaya göre İkinci Dünya Savaşı'nı çalışıp bırakıyorsunuz. Yani 1947'ye kadar sevgili arkadaşlarım. Truman Doktrinine kadar çalışacaksınız. İkinci Dünya Savaşı'nın nedenleri ve sonuçlarını bileceksiniz. Diğer konular olmayacak. Bu şöyle yapalım. Çarpıya atıyoruz. 3 konu yok. Çağdaş dünya tarihi yok. Anlaşıldı mı sevgili arkadaşlarım? Çağdaş dünya tarihi yok. Yani İkinci Dünya Savaşı'nı bitirdiğiniz takdirde bitti. Olay bitmiştir bizim için.
Soru gelebilir ha. Dikkat ediyoruz sevgili arkadaşlarım. Geçen sene 2. Dünya Savaşı'ndan soru gelmedi. Ben soru bekliyorum bu sene. O yüzden dikkat etmemiz gerekir. Soğuk Savaş dönemine kadar çalışıyorsunuz. Yani çağdaş dünya tarihi yok. Umarım anlaşılmayan bir nokta yoktur. Sizlere bilgiler vermek istedim. Zaten aceleye gelen bir paylaşım oldu bu. Hiç kusura bakmayın eğer sürçülisan olmuşsa affola. Kendinize çok ama çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Kampımız Nisan'da başlayacak. Bununla beraber bu yıldız attıklarıma bir kez daha göz atıyorsunuz. Bunlar önemli konulardır. Çağdaş dünya ve tarih, çağdaş Türk ve dünya tarihi yok. Biliyorum bazı öğrenciler olumlu karşılamıştır, bazıları da olumsuz karşılamıştır. Biliyorum bunu. Diğer alanlar yani matematik, Türkçe hakkında, onlar hakkında pek fazla bilgim yok ama matematikte baya bir değişmeler var. Onun hakkında biraz bilgim var. Ona baktım. Örneğin sanırım türev ve integral yok diye kulağıma geldi. Onu biliyorum. Benim alanıma çağdaş Türk ve dünya tarihi yok sevgili arkadaşlarım. İkinci Dünya Savaşı'nı çalışıp bırakıyorsunuz. Çoğu öğrencim zaten konuları bitirmiştir. Sizlere yardımcı olduysam ne mutlu bana. Umarım sizlere yardımcı olmuşumdur. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Soru çözümlerimiz devam edecek. Bununla beraber Nisan'da kampımız başlıyor. Takipte kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Herhangi duygu ve düşüncelerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlarım.